Herkese merhabalar. GTA 3 Remake oyunuyla sizlerleyiz. Oyun hem GTA 3'ün yeniden grafiklerle tasarlanmış hali, yani grafikler daha iyi hale getirilmiş ve Türkçe dublajlı moduyla oynayacağız. Bakalım beğenecek misiniz, beğenecek miyiz? Birlikte görelim. 2001'de mi ne çıkmıştı yanılmıyorsam GTA 3. Sonra 2020 yılında Vice City, San Andreas ve GTA 3 olmak üzere remake yapmışlardı. Eskiyen grafikleri günümüz oyununa adapte haline getirdiler. En azından ona yakın grafiklere getirmeye çalışmışlar. Ben buraları kesmiyorum. Hep beraber neler değişmiş, neler yeni beraberce görelim. Oyun diyorum. Yeni oyun diyorum. Ve başlıyoruz. Grafikler daha oynanabilir bir hal katmış.
Üzgünüm bebeğim, ben hırslı bir kızım. Ama sen küçük bir zaman kaybısın.
Eskiki grafiklerle günümüzün yeni oyuncuları bu oyuna bakmazdı.
Liberty şehri bu sabah bir polis konvoyuna yapılan yıkıcı bir saldırının ardından polis ve acil servislerle şokta. Henüz konvoyda nakledilen mahkumlarla ilgili hiçbir ayrıntı yayımlanmadı. Hiçbir grup sorumluluğu üstlenmedi. Konvoy bu sabah erken saatlerde polis merkezinden ayrıldı. Suçluların rutin bir şekilde Liberty hapishanesine nakledilmesi için. Saldırı Callahan Köprüsü'nde gerçekleşti ve az sayıda tanık ile köprünün kendisi de ciddi şekilde hasar gördü. Bazı mahkumların ilk saldırıyı takiben meydana gelen patlamada öldüğü düşünülüyor. Saldırının profesyonelliğiyle ilgili bahiler, kayıp suçluların kimliklerinin ilk kez açığa çıkarılmasından saatler sonra polisi şaşırttı. Bilgisayar korsanlarının polis merkezi veri tabanlarına saldırısıyla daha da zorlaştı. Porter Tünel projesi takvimden geri kaldığı için bu felaket Portland'ı şehrin geri kalanından izole ediyor.
Türkçe dublaj başarılı bence. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu konuda yorumlarda fikrinizi belirtmenizi rica ediyorum.
Bay Bilet. Seni öldürmek sorun değil. Pişman olacaksın.
Biraz aksamalar var gibi Türkçe dublajda ama kabul edilebilir boyutta.
Haydi kaybol.
Evet, başlıyoruz.
Kırmızı ışık bölgesinin kenarında saklanabileceğimiz bir yer biliyorum. Vallahi ellerim berbat durumda. O yüzden sen sür kardeşim.
Cızırdamalar var dublajlarda. Radyoyu kapalı götürelim. Telife maruz kalmamak için.
4, 3.
Hop, buradan mı dönüyordum? Yok, pardon. Şuradanmış. Fena değil araba sürmesi. O yıllarda bir çıkan oyun düşününce işte fena değil. Yani remake'de iyileştirilmişlerdir diyoruz ama o düşünceyle açtık.
Mekan burası. Hadi sokaktan çıkalım da yiyecek kıyafetler bulalım.
Çok da bir mekaniğinde değişiklik yok. Ya da olsa kötü mü olurdu? Bilemiyorum.
Bu arkadaşı geri mi götüreceğiz?
Bu adamı tanıyorum.
Ha,
Bağlantıları var. Adı Luigi. Biz eski dostuz. Yani sana bir iş bulabilirim muhtemelen. Hadi oraya gidelim.
hadi gidelim. Renkler Vice City ile San Andreas'ın arasında kalmış gibi gözüküyor.
Bu Luigi'nin kulübü. Arkaya dönelim ve servis kapısını kullanalım.
Luigi'nin kızları.
Burada bekle dostum, ben içeri girip Luigi ile konuşurken.
Grafiklerin yeniden geçmesi, elden geçirilmesi oynanabilirliğe katlanmayı arttırmış.
Bayanlar, 8 Ball'a merhaba deyin.
8 Ball'un yukarıda bir işi var. Belki bana bir iyilik yapabilirsiniz. Kızlarımdan biri arabaya ihtiyaç duyuyor. O yüzden bir araba kap ve Misty'yi klinikten alıp buraya getir. Unutmayın, kimsenin kızlarımla uğraşmasına izin vermeyin. Ellerinizi kıyafetin üstünde tutun. Eğer bunu berbat etmezseniz belki sizin için daha fazla iş olur. Şimdi buradan çıkın.
Dublaj çok daha iyi bir hale getirilebilir. İlk denemeler bile çok güzel. Ben beğendim. RTX grafikleri. Oyunu ayarlara girersen grafiklere girelim. 2K oynuyorduk da neden değişmiş anlamadım. Kare hızını sınırlayalım. Tut. 60 olsun. Tam ekran olsun. Grafik kalitesi. Yüksekte oynayalım. Şehir parlak efekti. DLSS kalite modunda olsun. Haydi girelim.
Merhaba, ben Misty.
Dublajda böyle girerken bir seste cazırdama oluyor. Bakalım Mr. Radyo'da neler varmış.
De muhalefetin de tepkisini çeken sözlerinden geri adım atmadı.
Yani Türkçe böyle konuşmalar da var radyoda.
Sözlerinin ciddiye alındığını söyledi. Tepkiler sürer.
Görev tamamlandı.
Ahlaka mugayir klaplar.
Mezesi haline getirmek son derece yanlış bir tutum.
Özür diliyorum demeliydi ama kibir abidesi Recep Tayyip Erdoğan o kadarcık
Luigi, senin için bunu vermemi söyledi. İşte al bunu.
Sokaklarda Spank adında yeni bir madde var. Bazı akıllı adamlar bu pisliği Portland limanındaki kızlarıma tanıtıyor. Yüzüne bir sopa tanıt ve ardından arabasını alıp boyat. Bu hakareti telafi etmek istiyorum.
Anlaşılmıyor bazı söyledikleri. Altyazıyla anca. Bizim araba nerede? Alalım arabamızı. Yansımaları iyi gözüküyor.
I mean, I've done a lot of crazy things.
Bakın asrın liderimiz ne diyor? Murat Kurum kardeşimle diyor Ankara el ele verdiğimiz zaman herhangi bir sarkma olmayacak filan.
A good
La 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 la. Al bakalım dostum. Şimdi biz bu adamı ne yapacaktık? Arabasını mı durduracaktık? Aynen. Gel gel sen gel. Gel. Al bakalım.
Da sert zeminin üstünde depremin hızlı gidiyor ve sağlam.
Kapatalım radyoyu. Kusura bakmayın. Ben bu arada hiç GTA 3'te oynamamıştım. Sadece remake'de görüyorum. Burada görüyorum. Vice City ve San Andreas oynamıştık ama tamamdır. Arabayı Luigi'nin garajına sakla. Peki. Gidelim saklayalım. Pekala. Dayı dur. Garajı geçtik mi? Buyur amca.
Çok dar bir garajı varmış burada Luigi'nin ya.
Görev tamamlandı.
Bize bir araba lazım. Burası hastane. Kusura bakmayın. Haydi dostum dışarı. Hı hı. Polis amcayı da taktık peşimize. Hey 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 hey.
Bunu bir komboda yaşadım, ne yapacağım? Hey hey hey, seninle konuşmam lazım.
Götürelim bakalım Misty'yi.
Tamam Mick, sonra konuşuruz. Nasılsın çocuk? Don'un oğlu Joey Leone, düzenli kızı Misty'den biraz hareket istiyor. Onu Hepburn Heights'ta al ama dikkatli ol. Orası Diablo'nun bölgesi. Sonra onu Trenton'daki garajına hızlıca götür. Joey bekletmeyi sevmez. Unutma, bu senin için bir fırsat kapısı. O yüzden gözlerini yolda tut ve Misty'den uzak tut. Ya da...
Tamamdır. Bir araç bul. Bizim araç götürmüşler. Dostum seni araç alıyorum. Ateş böceğim misin? Ateş kaçan ateş böceğim misin? Hmm. Haritadan çıktığınızda yeni böyle alan oluşturuyor. O da güzel olmuş. Şu teliflerden sıkıntı yaşamazsak radyolar güzel. Oyun oynarken böyle müzikler eğlenceli oluyor. Tamam. Biz de araçla geldik zaten.
Kim alacak?
Artık düzenli olarak Luigi için çalışıyorsun ha? Güvenebileceğimiz bir sürücüye sahip olması zamanıydı.
Bakalım bunlardan telif gelecek mi?
That was magnificent. A very emotional piece. Molto adagio. Lovely, twinkling, radiant.
Farkındayım, ters yöndeyim.
Marvelous. Double Clef FM.
I've tried everything, and I just couldn't keep those extra 200 pounds off.
Oh.
It started to affect my marriage.
She was too big for me, and I'll sleep with anything.
The abdometrix, the thigh size, it's on me stapling.
Burası neresiymiş böyle? Avrupa tehlikesi.
I've had my mouth sewn up, my hands chopped.
Joey! Senin bir ellerinle tekrar oynayabilir miyim?
Bir dakika içinde yanında olacağım canım. Hey, ben Joey. Luigi senin güvenilir olduğunu söyledi. Sonra tekrar gel, sana iş çıkabilir. Tamam.
Görev tamamlandı.
Görev tamamlama sesi iyi olmamış. Işığın yansıması güzelmiş.
A split second can be the difference between achieving your dreams.
Oyun otomatik kayıt alıyor mu bilmiyorum. O yüzden en yakın kayıt noktasına gideyim.
Personal organizer, and 2 days later I was diagnosed.
Bingöl, Avrupa.
Hmm.
Bu kayıt da burada biter arkadaşlar. Oyunu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda fikrinizi belirtmenizi istiyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bizden şimdilik bu kadar.